Ram yükseltti topu Gani. Kafayla uzaklaştırdı Onur Berk. Onur pası Görkem'e. Görkem bir kez daha sağdan geliyor. Görkem açtı ortayı. Son anda Okan. Köşe vuruşu Gençler Gücü'nün. Bir şut, bir kafa. Mehmet harika kurtarış.
Mesut aldı. Pası sol kanada. Bir şut son anda Kadir. Harika kurtardı. Uğur dokundu. Oğuz kaleye baktı. Gelişine vurdu son anda Serdar. Parmaklarının ucuyla dokundu adeta.
Evet, uzak nokta, topun başında Cihan var. Düdük geldi Cihan. Cihan verdi pası. Bahadır. Bahadır, Bahadır vurdu. Direk ve kaleci. Özgür ilk kaleci, sonra direk.
Orhan. Uzaklardan bir deneme. Mükemmel kurtarış. Müdahale var orada. Şimdi Serkan denedi şansını. Harika kurtardı Eyüp.